İyiyim, sizler?
Sağ olun, biz deyiz. Çok özel bir gece.
Evet.
Geceniz gerçekleşiyor artık, biz de sayamadık ama. Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz. Neler söyleyeceksiniz ödül töreniyle ilgili?
Valla güzel bir gece, biliyorsunuz artık gelenekselleşmiş bir ödül töreni bu Altın Kelebek. Senelerdir devam eden. Senelerdir devam eden gelenekselleşmiş bir Altın Kelebek ödülündeyiz yine. Güzel bir gece olacağına inanıyorum. Başka?
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim.
Bu kadar. Teşekkürler, sağ olun.
Arkadaşlar şu röportajı için
Evet, tabii ki yanımızda konuğumuz var. Asalet deyince, hanımefendilik deyince, oyunculuk deyince benim aklıma şahsen ilk siz geliyorsunuz Perihan Hanım.
Çok teşekkür ederim. Çok
Hoş geldiniz gecemize de. Nasılsınız?
teşekkür ederim. İyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler de çok iyiyiz.
Biz deyiz. Teşekkürler.
Hı hı.
Tara, Perihan Hanım'la, siyahlarla.
Evet, nasıl hazırlandınız? Nasıl böyle bir kombine karar verdiniz? Çok merak ediyorum.
Yani ben genelde sadelikten yanayım ama biraz daha süslü ol dediler bana.
<laughs>
<laughs> İşte böyle taşlı paşlı puşlu bir şeyler giydirdiler.
Ben bayıldım. Çok güzel oldu.
Ay çok teşekkür ederim, sağ ol. Yani mümkün olduğu kadar sade kullanmaya çalıştım. Ne oldu?
Böyle yapalım, ben sizi uzatayım, böyle daha iyi olacak.
Olmuyor mu? Peki. Peki.
Herhalde dilek taşından dolayı taşları tercih ettim.
Evet, dilek taşı. <laughs>
Nasıl gidiyor Perihan Hanım dilek taşı?
İyi, güzel gidiyor. Gayet güzel gidiyor. Çok yoğun çalışıyoruz tabii. Bir de 80'leri çekince biraz zorlanıyoruz.
Tabii.
Yani çünkü <laughs> sokak bulmakta, 80'leri en dekorunu kurmakta çok zorlanıyoruz. Kostümlü, kıyafetli, saçtı ama keyifli, çok keyifli gidiyor.
Çok keyifli zaten, severek izliyoruz. Bütün Kanal D seyircileri de öyle. Perihan Hanım, 80'ler deyince sizin aklınıza neler geliyor? Şarkılar, reklamlar, unutamadığınız bir şeyler var mı?
Vallahi yani aslında çok şey var ama 80 deyince benim aklıma darbe geliyor. Ne yazık ki yani böyle bir gecede çok fazla konuşmaya da gerek yok aslında ama yani bizi çok üzen, derinden yaralayan, Türk halkının büyük bir yarası olan hep o geliyor aklıma maalesef, maalesef. Ama şarkılarımız tabii ki güzeldi. Yani her şey çok güzeldi ta ki o güne kadar. <laughs> Değil.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğiniz için, heyecanımızı paylaştığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Dilek taşını da izlemeyi sakın unutmayın diyoruz.
Unutmayın. Evet, unutmayın. Bizler sizi bekliyoruz orada.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
İyi akşamlar.
İzninizle ben sözü de yukarıya Orkun'a ve Özlem'e bırakıyorum.